Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte largopen nedir, ne için kullanılır, yan etkileri nelerdir gibi sorulara bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Largopen bademcik iltihabı, sinüzit, orta kulak iltihabı, faranjit gibi üst solunum yolu enfeksiyonları, zatüre, akut kronik bronşit gibi alt solunum yolu enfeksiyonları ve akciğer enfeksiyonları, bakteri kaynaklı beyin zarı iltihabı, septisemi, idrar kesisi, böbrek ve idrar yolu enfeksiyonları, bel soğukluğu, lohusalık humması ve düşük sonrası gelişen enfeksiyonlar için kullanılır. Oldukça geniş bir kullanım alanı mevcut. Nedir, ne için kullanılır? Yanıt verdik. Yan etkileri konusunda içerisindeki etken maddelere karşı bir zafiyetiniz olabilir. Kullanmadan önce doktorunuza danışmakta ve reçetesini okumakta fayda var. Bunun dışında kesinlikle doktorunuzun belirttiği şekilde kullanın, dışına çıkmayın. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.